Merhaba arkadaşlar, size yaptığım şeyler göstereceğim. Ardından ona benzer bir şeyler yapacağız. Başlayalım. Korku tünelinden. Tabii şu başlangıç yerine bir gidelim. Şöyle girişimiz var. Şöyle giriyorsunuz. Şurada tren geliyor. Read yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Böyle. Hatta şurada ekstra canavarlar var. Hapiste. Böyle işte. Arkadaşlar burada bitiyor. İlerliyoruz buradan. Ha, ben hızlandırayım. Zaman yemeyelim. Burada tren geliyor. Gidiyorsunuz. Burada bitiyor bu. Şimdi de size uçağımı göstereceğim. Otelimi göstereceğim daha sonra. İşte sonra bu kadarcık. Sonra ev yapacağız. Part. Böyle.
Evi bir sonraki partta yapacağız.
Uçak. Uçak böyle içi oldukça geniş. Pilot yeri. Şimdi üstteki uçağımıza gidelim. Böyle bir şey. Onun içini gezdirmeye gerek yok. İçi daha tamamlanmadı. Sonra otelimiz var. Otelimiz arkadaşlar böyle. İlk önce size şezlongları göstereyim. Şöyle giriş, böyle şezlonglar. Tabii ünlüler için burada özel bir yer var. Özel şezlonglar. Ünlüler için ayrı bir oda var. Şurası balkonu şöyle. Odanın içerisinde gösterebilirim. Şöyle tuvalet, el yıkama yeri, yataklar.
Işıklandıralım.
Işıklandıralım. Televizyon, kasa, dolap. Böyle. Şurası girişimiz. Şöyle. Şurası karşıdaki hemen yer bar. Şöyle süs havuzu. Akvaryumlar. Akvaryumlar. Şurası da otel sahibinin yeri. Şöyle odalar var. 250 tane. Şöyle bir akuamız var. İsterseniz bir tanesinden kayalım.
Böyle bir şey. Ondan sonra öbür aqualar da var da onlara zaman kaybetmeyelim. Ondan sonra
Bekle.
arkadaşlar şöyle evimiz var. Hemen göstereyim. Şöyle ışıklandırmıştık. Şöyle masa, oturma yeri, karşıda hemen televizyon. Ondan sonra şöyle yemek masası, mutfak. Ondan sonra şöyle bir yerimiz daha var. Şuradan yok. Şu kapımızın oradan, kapımızın girişinin şurasında hemen bir çıkış var. Buraya çıkıyorsunuz. Odalarımız var. Odalar var.
Misafir odaları tabii bunlar.
Böyle kütüphane.
Özel.
Özel kütüphane, eve özel. Böyle bir şey. Ondan sonra hemen disco var böyle.
Gelen misafirleri ağırlamak için.
Evet, şöyle film izleme odası var. Ne buraya gösterdik.
Koridorlar bayağı uzun.
Koridorlar bazen karışıyor. Böyle yatak odası.
Bu manzarayı gösterelim.
Manzara şöyle.
Manzara gerçekten çok güzel.
Evimiz böyle bir yer daha var.
Orada genellikle kitap okunup kahve içiliyor.
Bir de üst kat diye üst katımız var.
Manzarada.
Çatı ama daha tamamlanmadı ama ben size göstereyim. Şöyle bir yer özel. Yukarı kat olacak. Allah'ın izniyle şunları tamamlayacağım. İşte burada böyle. Şimdi sizinle arkadaşlar bir önceki bölümde bunlar vardı. Yarım kalmıştı. Ben böyle diamond'dan şeyler yaptım. Yemek yeme odası şöyle.
Gold'dan.
Gold şunlar. Buralarsa diamond'dan yaptım. Diamond'dan yaptım. Şimdi size burayı yapacağım. Hemen şu bölüme giriyoruz.
Teleskop var mı?
Yok.
Bir sonraki videomuzda o zaman teleskop üretip yıldızları izleyelim.
Şu genelde şunu kullanırız. Şu siyah. Şöyle üstüne bir daha basın. Şöyle.
Raf olarak.
Şöyle. Şöyle raflar oluyor. Şöyle daha güzel görüksün diye.
Hatta şu kenarlara mutfak yapmak için şöyle şöyle yapın.
Mutfak dolabı tabii. Mutfak değil.
Çeşme yapmak için şu bölüme giriyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz işte. Şöyle lavabo olur. Ondan sonra çıkalım. Şuraya bir masa. Hemen şunu kullanırız. Alalım. Şöyle.
Hani çitlerden masa vesaire, onlardan üretmek gerçekten çok zevkli. Zaten Minecraft üretmek demek. Kendin yapabilmek demek.
Bir sonraki bölümümüzde de survival çekeceğiz.
İyi günler.